Buyur Alev Hanım. O yere göğe sığdıramadığın nişanlının maceraları gazetelere çıkmış. Al oku. Bakma suratıma! Oku!
Mehmet. Ne oldu? Ne yazıyor gazetede?
Ne yazacak? Damadının maceralarını yazıyor. Takmış sosyete karısını koluna, nikah da basmış. Ulan ben size demedim mi bu herife güvenilmez diye ha? Demedim mi? Tüh senin kalıbına ya. Tüh senin kalıbına. Ulan ben demedim bu çocuğa güvenilmez diye ha? Nasıl çıkacağız insan içine biz ha? Nasıl çıkacağız? Bu neresinin ya?
Alev dur kızım, Alev. Alev. Alev, Alev yavrum. Alev, Murat evlenmiş. Yok yavrum, olur mu öyle şey? Yanlışlık vardır yavrum. Bir isim karışmıştır evladım. Bak, bak işte o kızla fotoğrafı da var. Güzel yavrum benim. Kızım, ne yapacağız biz, ne yapacağız? Korktuğum başıma geldi. Ne yapacağız? Çocuğa ne yapacağız kızım? Karnındaki çocuk ne olacak?
Doğuracağım anne. Çocuğumu doğuracağım. Büyütürken de babasının ne adi, ne şerefsiz bir yaratık olduğunu anlatacağım ona.
Allah'ım, Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbil Alemin. Ya Rabbi. Kızım, kızım dur nereye kızım?
Aa, ne işin var senin bu saatte evde? Bu ne? Önce balayı, ardından yıldırım nikahı. Amanın! Ne nikahı bu?
Evlenmiş. Kız burada onu bekleyip dururken gidip evlenmiş karnın birisiyle.
Yok. Olmaz öyle şey. Yalan haberdir bu.
Resimlere baksana Nuray. Ne yalan haberi. Belliydi onun bir boklar yediği orada attığı yalanlardan.
Yok. Bu işin içinde bir iş var. Benim oğlum bu kadar ciğersiz olmaz.
Nasıl bakacağız dünürlerin yüzüne? Sokağa nasıl çıkacağım ben? Ne yapacağız Yakut?
Gidip bulacağım ben oğlanı Nuray. Olmaz böyle şey. Gidip gözümle görüp anlayacağım durumu. Burada böyle başı kesilmiş tavuk gibi dolanıp duracağıma gidip bulurum. Yakasına yapışıp kendisine sorarım.
İyi de nereden bulacaksın koskoca İstanbul'da ha? Hem bakalım olan hala orada mı? Demişti ya hani iş için gideceğim diye. Sonra o şey...
Bırak o yalancının attığı lafları. Gidip bulurum ben onu. Demir Moran İstanbul'un en büyük iş adamı. Kime sorsam gösterirler yerini. Bulurum şirketlerini falan. Onu bulunca da oğlanı da bulurum elbet. Bulurum ben onu.
Bana bunu nasıl yaparsın Murat? Karnında bebeğimle bu kadar sefil bir durumda bırakıp nasıl gidersin? Kendi ellerimle boyadım ben evimizi.
Bir masal bu mevsimlere, göçen kuşlarla alır seni.
Şimdi neredesin? Kör müsün?
Gözlerinde yaşlar bitmiş, gülmeyi de unutmuş. Bir film geçer gözlerinden, hatırlarsın yeniden. Böyle bir aşkla yıllar önce yanmıştık alev alev. Böyle bir aşkla yıllar önce yanmıştık alev alev. Yanmıştık alev alev.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.